Arkadaşlar uzun zamandır beklendiğini ben de farkındayım ama artık başlıyoruz. Şehrimizde yıllardır kentsel dönüşüm konuşuluyor ama bir türlü en azından İlkadım bölgesiyle alakalı kısımla ilgili harekete geçememiştik. Bir yıldır bu işi ciddiyetle ele aldık. Öncelikle bunu bilmenizi arzu ederim. Teknik analizler yaptık, sahada vatandaşlar görüşmelerini yaptık, anket yaptık. Hatta bu anket neticesinde vatandaş dedi ki hastane başında ben doğalgazı önceliyorum dedi. Beraber İlkadım Belediyesi ile bu konudaki çözüm olanaklarını masaya yatırdık. Öncelikle doğalgaz iş, imkanını vatandaşlara bir sunmuş olduk. Çünkü vatandaş da görüyor. Dört emsalle birebirden bir e, kentsel dönüşüm mümkün değil. Ama oralarda da başlayacağız Allah nasip ederse. Ama vatandaşı dinlemeden, vatandaşın istemediği, vatandaşa rağmen hiçbir iş yapmayacağımızı ifade etmek isterim.
Başkanım çok özür diliyorum. Oraya bir virgül koyayım. Çok önemli.
Bitireyim. Kentsel dönüşümde eksik bir şey kalırsa devam edelim.
Yok. Tamam.
Amacımız sadece binaları yenilemek değil, güvenli, güzel, geleceğe hazır mahalleler kurmak istiyoruz. Samsun'un bunu hak ettiğine hep beraber inanıyoruz. Kadıköy, Zeytinlik, Anadolu, Hastanebaşı, Kökçüoğlu mahalle sınırları içerisinde iki bin on üç yılında yetmiş dokuz nokta elli üç hektar büyüklüğünde kentsel dönüşüm alanı ilan edilmiş olan bölgede uzun süredir beklenen dönüşümün startını veriyoruz. Proje ve fizibilite çalışmalarımızı tamamladık. Bu ay meclisimize, bu ayki meclisimize kentsel dönüşüm modelimizi belirleyecek olan dönüşüm uygulama esaslarını getiriyoruz. Kimseyi yerinden etmeden, gönüllülük esasına dayanan ve hızlıca hayata geçirilecek bir dönüşüm sürecini başlatıyoruz. Amacımız daha güvenli, daha sağlam, daha yaşanabilir evler, daha güzel, daha düzenli sokaklar oluşturmak, evinden ve mahallesinden vazgeçmeden yenilenmenin mümkün olabileceğini herkese göstermeyi hedefliyoruz. Ortak akılla yürüttüğümüz bu süreci meclisimizin de desteğini alarak yürütmeyi hedefliyoruz. Esaslarımızın belirlenmesiyle birlikte Kadıköy, Anadolu, Zeytinlik, Hastanebaşı ve Kökçüoğlu mahallelerinde yapacağımız dönüşüm çalışmalarını yürütmek üzere vatandaşlarımızı yormamak ve projeleri yerinde incelemek adına Barış Bulvarı üzerinde dönüşüm ofisimizin imalat çalışmalarına başlıyoruz. Dört mahallemizi yakından ilgilendiren dönüşüm çalışmalarını burada yapacağımız dönüşüm ofisinden yürüteceğiz. İlk etapta bin beş yüz konut yapmayı hedefliyoruz. Burada yürüteceğimiz inşaat çalışmalarımızı kurulumunu gerçekleştiğimiz, kurulumunu geçen aylarda gerçekleştirdiğimiz inşaat şirketimiz olan Samkent'le birlikte hayata geçireceğiz. Burası için arkadaşlar Samsun'da inşaat projeleri yapan müteahhitlik firmalarının neredeyse herkesin bildiklerinin tamamını, otuza yakınını davet ettik.
Burada çalışmaya başlarsanız beraber çalışabiliriz dedik. Tabii burası çok zahmet isteyen bir yer. Pek yanaşan olmadı, hatta hiç olmadı. O yüzden kendi şirketimizde bir başlangıcı yapalım. İnşallah işler yolunda gider. Müteahhitler açısından para kazanabilir bir durum oluşursa ben Samsun'daki müteahhitlerimizin de bu konuya destek vereceğine yürekten inanıyorum.